Altın ve dolar yeniden yükselişe geçti. Ukrayna'da artan gerilime paralel bir şekilde altın ve döviz fiyatları haftaya yükselişte başladı. Altının ons fiyatı %1,2 yükselerek 1910 dolara aştı. Kurdaki yükselişin de etkisiyle gram altın 865 liraya çıktı. Dolar ise 14'ü aştı. Rusya'nın Ukrayna'ya askeri saldırısı sonrası Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri yaptırımların dozunu artırdı. Önde gelen Rus bankaları SWIFT'ten çıkarılırken, AB Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'den, Rusya Merkez Bankası'nın varlıklarını felç edeceğiz. İşlemlerini donduracak, varlıklarını tasfiye etmesini imkansız hale getirecektir açıklaması geldi. Savaş ve yaptırım kararları Türkiye ekonomisini de etkilemeye devam ediyor. Geçen haftayı 13,83 liradan kapatan dolar, erken işlemlerde 14,09 liradan açılış yaptı. İstanbul serbest piyasada Euro 15,79, sterlin 18,94 liradan işlem görüyor. Gram altın 863 lira. Altının ons fiyatı %1, 2'lik artışla 1908 dolardan açılış yaptı. Ons altın cuma günü kapanışı 1887 dolar seviyesinden yapmıştı. Gram altın 863, çeyrek altın 1389 liradan satılıyor. Elinde altın olan ve altın alacaklar dikkat, ünlü ekonomistten gram altın uyarısı. Altını olanlar ve altın alacaklar dikkat. Rusya ile Ukrayna arasında başlayan çatışma sonrası döviz artmaya başladı. Dolar, euro, petrol derken en sert şekilde yükselen ise altın oldu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın uyarısı yaptı. Altını olanlar ve altın alacaklar dikkat. Rusya ile Ukrayna arasında başlayan çatışma sonrası döviz artmaya başladı. Dolar, euro, petrol derken en sert şekilde yükselen ise altın oldu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Ukrayna-Rusya krizi sonrası yükselişe geçen gram altın fiyatlarına ilişkin çok kritik uyarılarda bulundu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'nın doğusundaki Donbas'a özel askeri operasyon başlattıklarını duyurmasıyla birlikte artışa geçen altın fiyatlarına ilişkin tahminlerde bulundu.
Gram altın ve gümüş yatırımcısını uyaran altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, fiyatlamalar altın ve gümüş tarafında devam edecektir. Uzun vadede bakıldığında yükselişler devam edecek ama özellikle Türk lirası ile işlem yapanlar için bu uyarıları yapmak istiyorum dedi. İslam Memiş, fiyatı düşen enstrümana yatırım yapmayın. Piyasalarda savaş fiyatlaması başladı, diyerek Ukrayna-Rusya krizine dikkat çeken İslam Memiş, dövizde, altında, gümüşte sert yükselişler görüldü. Özellikle borsalarda sert satışlarla ilk tepkiyi verdi. Bunu normal bir fiyatlama olarak gözlemliyoruz. Yatırımcıların burada çeşitli avantajları da var. Şu anda elinde Türk lirası olanlar paritelerdeki düşüşler nedeniyle euro, sterlin tarafıyla ilgilenebilir, tavsiyesinde bulundu. İslam Memiş'ten gram altın ve gümüş uyarısı. Öte yandan Ukrayna-Rusya krizi sonrası yükselişe geçen gram altın fiyatlarına ilişkin konuşan İslam Memiş, altın ve gümüş yatırımı yapanlar ise parite ile euro, sterlin pozisyonu alabilirler. Petrol fiyatlarında da yükselişler var. Sanırım piyasalardaki bu dalgalanma bir ya da iki hafta daha devam edecek. Türk lirası üzerinden değil parite üzerinden işlem yapmalılar. Yatırımcılar bu süreci biraz daha panik satışları ile yapmamalılar. Düşük olan enstrümanları göz önünde bulundurmalılar. Borsalarda çok ucuz dedi. Ayrıca İslam Memiş altın ve gümüş fiyatlarında yükselişin süreceğini ifade ederek, bu fiyatlamalar altın ve gümüş tarafında devam edecektir. Uzun vadede bakıldığında yükselişler devam edecek ama özellikle Türk lirası ile işlem yapanlar için bu uyarıları yapmak istiyorum görüşünü savundu. İslam Memiş küçük yatırımcıyı uyardı. Ben olsam şu an almam ama fiyatı iki katına çıkacak. Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle altın ve dolar kurunun ne yönde şekilleneceği merakla takip ediliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, küçük yatırımcıya önemli uyarılarda bulundu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş dolar ve gümüş fiyatları ile ilgili değerlendirmede bulundu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş Ukrayna krizinin küresel piyasalara tesirlerini anlattı. Memiş, Para Üstü TV'ye önemli değerlendirmelerde bulundu ve şunları söyledi. Savaş fiyatlaması başladı ama geçtiğimiz 10 günde savaş söylemleri ile piyasalar manipüle edildi. Piyasaları ciddi anlamda gerdiler. Doğal olmayan şöyle tepki vardı. Dolar endeksinin yükselmesi. 2022 yılında küçük yatırımcıyı oturtmayacaklar, sürekli manipülasyon. Kısa vadede alsat yaparım diyenler bu yılda zarar edecekler. 2-5 aydır insanların %75'ini ucuz şekilde aldı ve kenarda onları uyardı, kısa vadeli satış yapmayın.
Benim gram altın TL'de beklentim 1450 lira, ons altın 2150 dolar. Memiş uyardı. Buralardan altın, döviz alınmaz. Borsa değer kaybetti, kripto para çok ucuz, pariteler çok ucuz. Yatırımcı dip seviyelerine gerilemiş, hangi enstrüman varsa onu takip etmeli. Hep yükselirken bir şey alma hedefi var. Gram altın 800 liraya gelsin ilgilenmez ama 1000 lira olsun koşa koşa almaya gider. Algı kırılmayacak sanırım. Söz konusu savaş operasyon sürecinin zamanı belli değil. Ben bu fiyatlardan altın da gümüş de almam. Piyasalardaki belirsizlik 10-15 gün sürebilir. Dengesizlik var. Bu süreçte yatırımcısını uyardım, parite, borsa ucuz, bunlar dip. Gram altında yükseliş düşüşler göreceğiz, sağlıklı fiyatlanma olmayacak. Ben bu fiyatlardan altın da gümüş de almam. 830 lira seviye üzeri gram altın almanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Beklentim 1450 lira gram altında. Suni yükselişler düşüyor. Yıl sonunda gümüşün gram fiyatı 20 Türk Lirası. Maceralara gerek yok, mal alınırken kazanılır. 830-810 seviyeleri beklenecek. Dalgalanma devam edecek, satım seviyeleri olabilir ama Türk lirası ile değil. Parite ile olacak, Türk lirası ile işlem yapacaksanız dokunmayın. Gümüşün gram fiyatında yıl içinde 20 lirayı bekliyorum. Bilindiği üzere gümüşün gram fiyatı şu an 10 Türk lirası bandında. Yıl sonunda ise gümüşün gram fiyatının 20 Türk lirası olması bekleniyor. Türkiye'yi ilgilendiren 6 önemli etken. Rusya-Ukrayna krizinde Türkiye'yi ilgilendiren 6 önemli etken olduğuna dikkat çeken ekonomist Selçuk Geçer, doğalgaz meselesi, döviz meselesi, turizm meselesi, buğday ve tarım meselesi, petrol meselesi, kur korumalı mevduat meselesi, dedi. Dolar hattın tekrar 14'ü kırmasının ardından 18 Türk Lirası yolculuğu başlayacağı tahmininde bulunan ekonomist Selçuk Geçer, şunları söyledi: dövizi tutabilmek adına kamu bankaları üzerinden 1 milyar dolara yakın harcama yapıldı. Dolara müdahaleler devam ederse korkunç bir enflasyona neden olur. Öte yandan turizmin Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle etkileneceğine ve buğday alımlarının da zora gireceğine dikkat çeken Geçer, faiz ortamı çok yüksek. Dolar kurunun 14'ü kırmasının ardından 18 Türk Lirası yolculuğuna başladık, görüşünü savundu.
Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken Selçuk Geçer'den dolar tahmini. Tüm dünyanın gözü, kulağı Rusya-Ukrayna savaşına çevrilmiş durumda. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolar, Türk lirası kuruna ilişkin dikkat çeken tahminlerde bulundu. Tüm dünyanın gözü, kulağı Rusya-Ukrayna savaşına çevrilmiş durumda. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolar, Türk lirası kuruna ilişkin dikkat çeken tahminlerde bulundu. Ukrayna, Rusya arasında yaşanan kriz derinleşirken dolar kuru 14 lirayı aşarak güncel olarak 14,17 seviyesini gördü. Ekonomist Selçuk Geçer, sosyal medya hesabından yayınladığı videoda, "Dolar Türkiye'de ne kadar olur?" sorusuna cevap verdi. Selçuk Geçer, 14 TL'yi aşan dolar kuruna ilişkin, 18 Türk lirası yolculuğuna başladık tahmininde bulundu. Dolar Türkiye'de ne kadar olur sorusunu Selçuk Geçer yanıtladı. Fed'in faiz kararı ve Rusya-Ukrayna krizinde yaşanacak gelişmelerin dolar kurunu etkileyeceğine dikkat çeken ekonomist Selçuk Geçer, Fed'in faiz arttırıp arttırmaması bizim için çok önemli. Faiz arttırımı bizim piyasalarımızı yakından ilgilendiriyor. Rusya-Ukrayna krizi bizi daha fazla ilgilendiriyor. Bizim dengelerimizi daha da bozacak konulardan birisi ifadelerini kullandı. Elimizden geldiği kadar sizlerle kaliteli videolarımızı paylaşıyoruz. İzlediğiniz bu videonun ve kanalımızdaki diğer videoların size bir faydası olduğunu düşünüyorsanız, videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, saygılarımla.